Merhabalar. Şimdi diğer bir konu. Ee, burada biliyorsunuz makinede kahvenin yoğunluk ayarı var. Ee, bu yoğunluk ayarını en alt seviye, en üst seviye, bir de ekstra shot olarak seçtiğimizde ne kadar çok kahve kullanıyor. Şimdi bunu bir tartı yardımıyla ölçelim. Şimdi dilerseniz kahvemizi bir yapalım. Buraya ne kadar püre boşaltacak, ne kadar kahve kullanacak bir görelim. Yaklaşalım. Şimdi kahve modlarından normal kafeyi seçiyorum. Burada bir yoğunluk ayarı var. En aşağı getirirsek toz kahve ama bir üstü hemen e, çekirdek kahve olup da en az yoğunlukta olan. İlerletelim. Suyu biraz az kullanacağım çünkü sadece kahve yoğunluğunu deniyoruz. Bir tane kahve alıyoruz. Bir bardaklık. Evet, şimdi kahvemiz bitti. Posasını buraya boşalttı. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar olmuş ağırlığı. Evet, şurayı gösterirsem canım. on yedi nokta yetmiş beş gram. Şimdi ben bunu tekrar boşaltacağım. Bir de en yüksek yoğunlukta bir kahve alalım. Bakalım o zaman ne kadar kahve kullanıyor. Şimdi tekrar boşalttım ben, e, içini. İçine göstereceğim istiyorsan. Şu an, şu an sıfır gösteriyor. Şimdi bir de yoğunlukta, yoğun modda deneyelim. Şuradan en üste getiriyorum. Bakın ekstra shot değil, bir altı. Şimdi tekrar bakalım. Evet, şimdi yirmi gram aldım. Yani bir üç gram daha fazla. Ee, bir de ekstra shot'ı deneyelim isterseniz. Şimdi tekrar dökeyim. Evet, tekrar boşalttık şimdi içini. Bir de ekstra shot deneyelim. Orada nasıl davranıyormuş cihazımız.
Bu sefer en üst ayardaki ekstra shot'a getiriyorum. Tamam, şimdi ekstra shot'ta iki kere kahve yaptı aslında. Bir bakalım kaç gram kullanmış totalde? kırk iki gram. Yani şu demek oluyor. En yoğun ayarın, e, yaklaşık işte yirmi gramdı. Ondan iki tane kullanmış oluyor. Bu da aklınızda bulunsun.